Helal kanka.
Smoke kitchen. What's kitchen? What's kitchen?
Young Phantom.
Right.
B long boş. Üf, İkisini de tepeye soktun lan.
Lamps, in lamps, in lamps, jet.
Two, two, two.
Kanka drone'luyorum lambayı.
Two more, two more. Jet orada.
Tamam, lambayı drone'ladım.
Oh, he's healing in the
Lamba boş. T P. Oo, onu soktun lan.
T P girdi.
He's teleporting?
Onu sokmadım.
Ha. Ha.
Yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Okay.
Nice oğlum sana.
I need defuse.
Gel bir de
I need defuse. Neydi öldü koyayım ya. Revive'ı var Sage'in. Sage'e bir revive. Oy!
Nice.
Nice shot bro.
Al suratını.
Al suratını. Oy!
Beyne ne
Last side maybe. He teleporting with ultimate maybe side. Maybe elbow. Yes, elbow. Nice! Nice!
Nice, nice.
Türkiye'nin en iyisi lan!
İyi yayınlar bro.
Teşekkürler kanka. Elinize sağlık. Görüşürüz.
Don't die. I'm lurking, don't die.
Nasıl ölmedi o?
Don't die diyorum.
Oğlum o da aynı yerde o da aynı yerdeydi ve ölmedi mi gerçekten ultiye? Ultimden yüz dokuz yemiş. Şaka gibi. Bu oyun şaka gibi. Bu oyun bana kafayı yedirtecek, şaka gibi koyayım. Trip Nasıl ölmüyor koyayım orada, nasıl ölmüyor koyayım orada ya.
<laughs>
Bir, bir, bir bahane bulmak lazım yani arkadaşlar.
Just wait. He was me.
Aa! Aa, bug'a bak. Onu bilerek info almak için yaptı. Bug'a bak. Gördünüz mü?
Smoking City.
Berke de kucağımda aynı öyle oturuyordu işte.
<laughs> Sal artık beni ya. <laughs> Sabahtan beri ay.
<laughs> Jeton geç düştü, chat'e bakıyordum.
Düşman kaldı.
One dead.
Ay!
Köpücük mü var evde, köpücük?
Evet.
Ben de istiyorum ya.
Alsın oğlum abim bir tane köpücük sana. Abin korkar ama köpekten.
Evde var, evde var.
<laughs> Abi.
<laughs>
Ya.
Simay benim karım.
Helal lan size. Ay.
Bir düşman kaldı.
Ay neler yapıyorsun sen ya?
Abla bana oynuyorlar.
Kim sana oynuyor? Al seni vurdum bekle sen. Vuramadım Tutu.
Ah be, hala.
Bu kadar.
One enemy remaining.
Oğlum o ne?
O ne oğlum?
O spike ne?
City var.
Gördüm yine. Elbow. Skye. Seni bayıltacağım.
One enemy remaining.
Kanka ölecek o, bekle. Ay öleceğim. Ev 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 ev.
Out of charges.
Ne oynamak için. Ay it's it's a it's a it's oh fuck.
I've got your train.
Aa! Wow! Bir dakika ölüyorum. Bana bana heal. City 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 bir tane.
One enemy remaining.
City city city.
Hiçbir şey yapamıyorum ben sana. O ne lan, o nasıl öldü?
Heaven'da hala A P. Ah vurabilsem onu ah.
otuz can abi C T ikinci oy. Benim son da A P oynuyor bu arada.
A P büyük ihtimal son, evet.
Ne yapıyorsun
Alsana A P'yi al al. Burası boş artık. Ne oluyor?
Geçti mi lan biri? Abo.
Mid mid yüz yirmi vurdum.
Lan ne yapıyorsun? Aa piç kurusu ne yapıyorsun? Korktum ha, o da buraya gelecek bak.
Cutting their vision.
Don't pick.
One enemy remaining.
Al bu da no scope. Bak numlock'a bastım. Bak şimdi. İzle. Yapmasaydım lan şimdi var ya. Yandım şimdi, herkes klip alacak.
Sahip.
Bir düşman kaldı.
Batu bu sprey transfer atmışım. Bak. Böyle bir şey yok.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nasıl side?
Ucuzcu.
Job.
İndi.
One side, one side, one side, one side.
Durma lan, şunu alayım. Bir tane daha.
Bir düşman.
Sonuncu arkada. Sahip. Sen
Gördün mü sen seyircinin üzerine deş attım.
Yaşadın? Adamın burnuna niye vuruyorsun abi?
Okay,
Planting B.
Ay!
Bak şimdi First Strike'da Orçun abimi ben çok izledim Cypher oynuyorken. Şimdi onun yaptığı şeyi yapacağım. Dur.
Ay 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 bu. Bakayım. Tamam.
Sadece izle.
Ay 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 bu.
Abi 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 abi, hop bir baksana bir, bir baksana bir Orçun abi.
Ha.
Burada ortada durursam yemem değil mi kafama?
Vallahi yemişliğim var benim kanka.
Vallahi umarım ben yemem.
Evet inşallah inşallah. Büyük ben Nisay vurmuştu beni ha orada kanka. Oradayken Nisay vurmuştu beni. Ben öyle hatırlıyorum ama yine de şey olmasın. Yanlış hatırlamayalım. Asmar.
One side. Two dead.
Bir düşman kaldı.
Okay, I check elbow.
Görüş sağlıyorum. Çok
Daha güçlüymüş dört.
Öldü.
İki Close left.
İki hiç bu oyunda olmayacak yok.
Close left. Bro.
Arka be careful behind. Let's go B, let's go B, take the spike, let's go B, take the spike, go B.
Alamıyorlar ki. Last side, side'da ya.
Can you run B?
Helal lan.
Yalnız
Heaven. Lütfen. Ay, hayır ya.
Last player standing.
Oha, bozdurdum. Hayır ya. Hayır. Ben çok kötü oynadım.
Sova one H P nice.
Aa, free kill. Zıbap. Zıbap. Ah bakkal amca oluyordu ya, onu da vursaydım. O yüzden neyse.
Bravo. O bu hile lan. Bu hile lan. Net hile bu.
Hile hile.
Net hile.
İyi savaştın.
Reyna
Tamam geldi.
Düşman görüldü. Jet indirildi. Dünyama hoş geldiniz.
Var.
Yok ya, bunlar bir benim yüze vurdum.
Düşman kaldı.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Yeah, my bad man.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Bro.
Going K bro, what the f are you doing inside?
Son otuz saniye.
Beşte üç.
Bir düşman kaldı.
Beşte dört.
That's elbow maybe.
Elbow, elbow.
Spike'ı aldım.
Öldü. Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Aa, ölmedim lan.
He's low. Killjoy.
Kabi kabi. Arkana gelecek. Arkana gelecek. You cannot plant. No no no. That's on side side. Nice. Good job,
Good job guys.
Kanka backside'miş. Timing'e bak, kafayı yersin.
Kendime attım ya Batu.
Spike planted.
Süpersin.
Geri körledim, geri çık.
One enemy remaining.
Bilerek almadım arkadaşlar armor'u, bakın.
One more. Both B, both B.
Ayakta kalan bir düşman kaldı.